Hocam yazın ne yapsak sıkılmayız. Kitap okuyabilirsiniz mesela. Neden? Kaplumbağa deden. Hocam sizi müdüre söyleyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden. Herkesi müdüre söyleyeceğim. Neden? Neden? Kaplumbağa deden. Çocuklar yeter artık ya, sıkıldım kavgalarınızdan. Neden? Neden? Kaplumbağa deden. Çocuklar kaç kitap okudunuz? Sıfır. Neden? Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Neden? Kaplumbağa deden. Çocuklar herkesin annesini çağırıyorum bu akşam. Neden? Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Hepinizi disipline vereceğim. Neden? Kaplumbağa deden. Hocam ben okullar açıldığında bir ay gelmeyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden. Seneye ben başka okula gidiyorum çocuklar. Neden? Kaplumbağa deden. Hocam sizi sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum. Neden? Kaplumbağa deden. Çocuklar siz bunları nereden öğreniyorsunuz? Siz nereden öğreniyorsanız oradan. Oo. Ulu kapak sesi buraya kadar geldi. Ay tamam tamam. Çocuklar kız çocuğum olacak, adı ne olsun? Bade. Neden? Kaplumbağa deden. Çocuklar yeter artık, sizin yüzünüzden okuldan ayrılıyorum. Bir dahaki sene yokum. Neden? Kaplumbağa deden. Hocam gerçekten yeter, sizi bakanlığa söyleyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden.